Kanka vallahi kusura bakma. Burada rutlanıyordum. Sen geldin, ses çıkarmadım. Ben gidiyorum, arkadaş kurtar seni, oldu mu? Hadi görüşürüz. Arabanı aldım. Adam hakkına giremeyiz abi. Hay senin arabana. Araban bozulmuş birader. Abi adam hakkına giremeyiz abi. Orada tam adam vurduk ama şey yani. Orada şeydi yani, adam pusmuş gibi olduk adama şimdi yani. Adam vurmak orada çok ayıp olurdu yani. Ayıp ayıp olmaz abi yani. Ayıp ayıp olmaz. Orada adama vurmayacağız kardeş. Vurduk. Adamı bırakacağız. Siz olsanız ne yapardınız? Adam orada tavalardınız, ben size söyleyeyim var ya.